Belçika'da terör örgütü PKK-YPG yandaşlarının Nevruz provokasyonuna Türkler tepki gösterdi. Çıkan arbede polis müdahalesiyle son buldu. Olayda Türk asıllı bir kişi terör yandaşları tarafından darp edildi.
Terör örgütü PKK-YPG'nin Belçika'daki provokasyonuna Türkler geçit vermedi. Olay Limburg bölgesindeki Hoostensolde ilçesinde yaşandı. Terör örgütü yandaşları araçlarına astıkları sözde bayraklar ve elebaşı Öcalan'ın posterleriyle tur attı. Bu sırada Türklerin yoğun olarak yaşadıkları caddeden de geçtiler.
Terörist! Terörist!
Belçika'daki Türkler provokasyona sessiz kalmadı. Gruba tepki gösterdiler. İki grup arasında arbede yaşandı. Bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi.